Arkadaşlar A yüz bire geldik. Evet. Bakalım neler varmış.
Evet arkadaşlar, burada okul alışverişiyle alakalı bir sürü şey var.
Arkadaşlar bu çok zararlı. Ben
Kardeşimin en çok istediği şey. Vın vın. <laughs>
Ne kadar onun fiyatı?
Bilmiyorum, en son elli idi falan.
uçakta
Arkadaşlar postitleri buldum. Kendime alacaktım. Bakayım istediğim var mı? Arıyorum.
girmiş içine şurada fiyatını bak.
Orada. Evet arkadaşlar, istediğimden yok sanki ama anneme soracağım şunları.
Bu, bu gerçek mi? Ne yazıyor?
Bu mu? Tasa da anne, bu tasa var, tasası.
Şuna bakalım.
Şunlar var. Bunlar ne kadar?
Çıkartmalar var Kral Şakir. Ay çok güzel. Ama arkadaşlar bakayım çekil.
Güzel ama ne kadar? Onu da göremedim.
Çekil salele.
Hiçbirinin fiyatı çünkü yazmıyor. Nedir ya?
Şuna bakayım arkadaşlar, siz doğrusunu söyleyin. E bir dur dur. Yoktur ya. Allah Allah, yok.
Daha geçen aylara kadar da sekize aldığım ketçap. Şimdi ise on sekiz elli. on sekiz buçuk ketçap. Arkadaşlar sıvı sabun zeytinyağlı yirmi üç buçuk iki litre. Şu aldığım da kakao pastalarda kullanıyorum. yirmi beş T L arkadaşlar, yirmi dört doksan beş. Toz şeker var. yetmiş dokuz doksana. Torku'nun yani seksen diyelim. Tamam, ben, ben çekiyorum zaten oğlum. Evet, nişasta.
Boyadı.
Şöyle fiyatını göstereyim. beş doksana buğday nişastası.
beş doksan. Bu. İyi mi?
Evet, şu dinozor kırk dokuz buçuk yani elli T L. Oğlum istiyor ama alamıyorum. Param yok. Artı şu var. Şu çok güzel. Bütün parçalarını söküp birleştirebiliyorsunuz şu arabanın. kırk iki buçuk. Ne yazık ki onu da alamıyoruz. Bu da anne, anne bebek çantası. Evet, yüz elli T L.
Arkadaşlar buna bak.
Fena değil yani.
İyi böyle arkadaşlar.
Bu nedir? Müslün örtü bebek şeyi için arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar beni tanırsınız, yerde lavda oynamıştım.
Arkadaşlar sesleyebilir
Evet evet. Her şey o kadar pahalı ki.
Anne bu nedir?
Sadece bakıyoruz. Başka hiçbir şey yapamıyoruz.
Nedir?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bunu çözebilen varsa yorumlara yazsın.
E, yazıyor, yazıyor olması gerekiyor üstünde. Ne?
<laughs>
Evet gördük. Klozet ne diyor?
Tekerlekliymiş o yüzden.
Aa, dur hele bir bu, bu nedir? Bu ne?
Bu ne bu ne?
Kapı kilidiymiş.
Kapı şeyi.
Arkadaşlar bak şöyle kapı kilidi.
Hatta dur sağlamı var. Hatta dur çıkarayım.
yirmi dokuz buçuk.
Ay dur dur.
Şöyle arkadaşlar koltuğuna yapıştırıyorsunuz.
Ha.
Herhalde bu kilitleniyor. Aynen.
Evet.
Böyle dönüyor. Dönmüş.
Aslında fena bir şey değil arkadaşlar.
Ne kadar ya bakayım.
Arkadaş.
Yani tutuyorsun ama tanıtıyor musun Azra? Elinde tutmuşsun, görünmüyor bile.
Evet arkadaşlar şöyle kapıyı kilitliyor.
Evet.
Yani burayı herhalde bastırıyoruz ve kilitleme kapısını ayarlıyor.
Evet evet.
Bak.
Arkadaşlar istemiyor.
Arkada da yapıştırması var.
Başka neler var? Başka başka.
Haberiniz olsun, söküyorsunuz.
Başka neler var?
Ama bu arkadaşlar bence saçma bir alet. Bunu bulanın ne diyeyim? Tuvaleti ne yapacağız yani biz bu tuvaletten?
Tamam. Tamam da ne nedir o? Yani yine çözemedik. Sensörlü tuvalet ışığıymış arkadaşlar.
Sensörlü tuvalet ışığı.
Tuvalete giderken yani takıyorsunuz <laughs> herhalde lambası yanıyor.
Storkom herhalde. <laughs> Arkadaşlar dediniz.
Sensörlü tuvalet ışığı diyor.
<laughs> Bip.
Artık bilemedim.
Özür dilerim.
Herhalde takıyorsunuz.
Artık Allah yardımcısı olsun inşallah. Arkadaşlar kanala abone ol. <laughs>
Azra o silah değil ama. Dur bakalım bakalım başka ne var?
Anne. Arkadaşlar size bunu alacağım.
Arkadaşlar insanlar da annemi tanıttı.
Şu yağlık sirkelik var. otuz dokuz buçuğa
Annemin tanıttı.
Arkadaşlar size bunu alacağım.
Paşabahçe. Şunlar borcamlar. Kek kalıbı aslında fena değil. Böyle bir şey alabilirim ama şu an alamıyorum çünkü param yok.
Arkadaşlar bir şey daha buldum. Aa, güzelmiş. Metre anne.
Evet.
Arkadaşlar bunu alma. Bu çok iyi arkadaşlar.
E bizim var evde Azra.
Hayır metre şey. Ben metresi.
E bakayım. Bakayım hele o.
Bak böyle.
Arkadaşlar bu bir mezru.
Bak buradan da içebiliyorsun.
Evet.
Kontrol.
Çok güzel bir şey. Bunu aslında terziler kullanır.
Ya ben.
Bir zamanlar ben aslında dikiş kursuna gitmiştim.
Yani bırak şimdi nasıl koyacağımızı bilmiyorum.
Evet, tak geri koyamıyorum. Ben tanıtıyorum böyle. Evet, bizim YouTube kanalımız var.
Abla niye böyle çekiyor?
<laughs> Evet. Tamam.
Böyleymiş, öğrenmiş oldum. Arkadaşlar şöyle. Hatta ben de deneyelim. Say de böyle. Benim mesela sar beni.
Bence boş ver Azra, kimse bilmesin belinin kaç olduğunu. Onu ba- bas bas kapat.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle.
Evet, çok güzel.
Ya yeter dur.
Yapayım bakın.
Sen koy.
Bak şöyle iplikler var. Dur hele iplikleri de tanıtayım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kamera.
şöyle.
Evet, böyle ören bayan iplikleri var. Bakalım bir otuz dokuz buçuğa. Herhalde bir yumağı mı? Üç yumak mı? Üçlü.
Hayır çok güzel.
Evet, üç yumağı otuz dokuz buçuk. Evet, böyle renkleri var.
Arkadaşlar tarihi eser. <laughs> Bu cüzdan.
Bu küçücük cüzdana ne koyacaksınız ki?
Alın arkadaşlar şöyle içinde de bir cep vardı arkadaşlar, yani hırsıza sanki buraya dönecek değil mi? Ha.
Tamam yeter. Hadi gidiyoruz. Siz böyle durmuyorsunuz.
Anne durmuyor abi.
Bu neydi? Bu
Uyku şey çocuklar için. Dur ben böyle tam.
um, başucuna asıyorlar. Bir ara böyle bir şey vardı hani şey için. O neydi? Korku.
Korku rüyası korumak için.
Korku için hani yabancılarda asılan bir şey vardı. Ona benziyor ama bu o değil yani.
Tamam işte ona benziyor ama o değil. Güzel bir odana süsü var.
İşte o da bir süs.
Benim param olsaydı ben alırdım.
Evet, şimdi şoka geldik.
Arkadaşlar bana bakın.
Yarış yapacağız arkadaşlar kardeşimle. üç, iki, bir.
Evet, şimdi şoku çekiyorum. Evet. Fiyatlara bakıyoruz.
Arkadaşlar abone olun kanala. Abone olmazsa sizi öldürürüm bak. Bana
Bakalım bakalım neler varmış. Evet. Şöyle su bardağı yine bakıyorum. Ee, başka başka. Arkadaşlar şöyle Paşabahçe'nin şöyle kaseleri var. Ne kadar yazıyor? Meşruba. Bu burada galiba.
Tamam tamam elli iki buçuk.
seksen T L arkadaşlar. yetmiş dokuz doksan beş seksen T L.
Ya olmuş.
Başka başka başka. Şöyle servis tabakları var. Bakalım neyinmiş? Keramika'nın. Ne kadar? Fiyat yazmıyor. Keramika tencereler var. Şöyle fincanlar var. Evet.
Anne. Arkadaşlar. Ayağını çekin. Anne.
Anne pazar pastayı çalıyorlar. Pazar ısırılır.
Bir de şöyle tencere altlıkları var. Nihale. Bakalım yirmi beş T L. Aslında şunlar güzel ya.
Hasta ağlamak için.
Bunlara hayatta hiçbir şey olmaz. Çelik bunlar. Şöyle çaydan altlığı, tencere altlığı. Nihale yani. Ha, şu güzel ha. Evet, şu güzel arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
yirmi beş T L.
Bu kaldı. Bu kaldı.
Ha, çok.
Bu da
Ha, bunun altı bunun çıkmış galiba.
Dikkat düşersin.
Cezveler var.
Aa anne bak üçlü priz. Bize lazım her zaman.
Hmm, üçlü prizler ne kadar? Yazmıyor.
Arkadaşlar niye yazmıyor ya?
Fiyat yok.
Yukarıda da yazmıyor. Bu jimnastik şeyini biliyorsun değil mi? Bunu yüzden kaç kişi yaralanıyor. <laughs>
Şöyle küllükler var. altı T L.
Anne arabayı çalacak.
Bir çocuk bir pizza.
Arkadaşlar şu tekerlekli pazar e, bakayım pazar çantasıymış.
on iki lira.
Şöyle dolunca bırakıyorsunuz. Böyle kendinizle sürükleyerek götürüyorsunuz. Altta tekerlekleri var.
Nedir? Aa, yeni pazar var.
Pazar çantası.
Arkadaşlar bunu ben tanıtayım annemin yerine. Anne tanıttın mı bunu?
Evet. Şu da kol çalıştırmak için bir kiloluk
Anne ben şunu istiyorum.
Anne tanıttın mı bunu?
dumbbell. Evet, dumbbell.
Arkadaşlar.
Tanıttın mı?
Anne.
Bu ne?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bir şey var.
Anne.
Bunlar birbirinden aslında ayrı şu an böyle.
Cidden.
Bu fotoğraftaki gibi gözükmüyor ama burada.
Anne.
Tamam, bu banyo şey değil mi? Evet.
Ha, banyo değil. Evet banyoymuş.
Banyo köşe. Köşe rafıdır bu.
Anne bakar mısın?
Askılıklar var.
Arkadaşlar çocuklar için tuvalet iyi.
Şu da Hilsan marka.
Çok güzel. Arkadaşlar tuvalet alan güzel.
Evet.
Çekil sen çekil.
Azra pazar arabasını istersen getir. Bakalım arkadaşlar daha neler var.
Peki ben oraya kadar sürüyorum ve seni de yarış yapalım. Bakalım ben nasıl süreceğim de. Anne ne yarış yapıyorsun? Sen sadece sürüyor, ben sürüyorum. Bekle başlatalım da buraya. Üç, iki, bir.
Pazar arabası orada kaldı Azra, git getir.
Tamam, sıkıntı yok. Şu bu kameralar var.
Git getir.
Anne buraya çekelim iki dakika.
Şurada anne.
Arkadaşlar abone olun.
Bakalım. Azra ne tarafa gidiyorsun? Pazar arabası orada mı? Ben çay şekeri görmedim ya.
Anne şurada var bak.
Bakayım bu ne marka? Piyale un var. Piyale un beş kilo. elli üç buçuk. Alsam mı acaba ya? Şöyle iki kiloluk da yirmi iki buçuk arkadaşlar.
Anne şurada.
Şöyle Vita bitkisel susuz yağ diyor. yüz dokuz doksan. yüz dokuz doksan T L arkadaşlar. Evet. Kaç litre? Herhalde bir litre mi? Yok. Evet, iki litre. iki litre. Bu börekler için falan güzel oluyor arkadaşlar. Evet. Küp şekerler, altın küp şeker yirmi beş doksan beşe yani otuz T L bin gram. Şöyle esmer şekerimiz var, küp şeker. O da yine altın küp. O da kırk iki, hayır pardon kırk bir buçuk değil mi? Evet, kırk bir buçuk. Bu peki bu yarım. Yarım kilo. beş yüz gram. Yarım kilo. Evet, bana da zaten küp şeker lazım. Alayım bir paket. O beni zaten birkaç ay götürür.
Her şey pahalandı ya. Bu ne ya? Üf.